22 yıllık polis memuru İsa Altun kredi çekti. Yıllar önce bir uyuşturucu bağımlısının itiraflarından yola çıkarak yazdığı kitabını piyasaya sürdü. Altun, Bir Kereden Çok Şey Olur isimli kitabının okullarda da okutulmasını istiyor.
Madde bağımlısı bir gencin ölmeden önceki vasiyetinden yola çıkarak ben bu kitabı yazdım.
İsa Altun 46 yaşında.
Mehmet isimli bir gençti. Kendisi kullanıcıydı.
22 yıllık polis memuru.
Sürekli şubeye gidip
Halen Bakırköy Şenlikköy Polis Karakolu'nda görev yapıyor. Bir Kereden Çok Şey Olur adlı bir kitap yazdı. Konu uyuşturucu bağımlılığı. İsa Altun, 1994 yılında Gaziantep'te Narkotik Şube Müdürlüğü'nde görev yaparken tanıştığı uyuşturucu bağımlısı Mehmet'in hikayesinden çok etkilenmiş. Eroin bağımlısı Mehmet'in göz göre göre hayatını kaybetmesi onu kitap yazmaya yöneltmiş.
abi işte ben biliyorum sonum ölüm. Hiç olmazsa ben öldükten sonra bile en azından benim bir vasiyetim, bir hatırım için bu kitabı yazmanı istiyorum dedi. Ben de o şubede geçen hatıralarımı, anılarımı, gözlemlerimi yazdım. Amacım bir genci bile kurtarabilirsem ne mutlu bana.
Uyuşturucuyla mücadelede aile büyüklerinin çok dikkatli olması gerektiğini belirtiyor.
Ailenin sevgi, şefkat eksikliği, bunlar çok önemli kavramlar. Bu benim de vicdanımı da rahatsız ediyordu. Yani paranız var, paranız var, durumunuz var ama iç zenginlik yok.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nden ve Amerika'dan ödül alan deneyimli polis, kendi imkanlarıyla bastırdığı Bir Kereden Çok Şey Olur adlı kitabının gençlere ulaşmasını istiyor.
Ben vicdanımı rahatlattım, kitabı da bastırdım. İnşallah okullara, eğitim kuruluşlarına gidip çalışmalarımı, gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Bu konuda destek ve ilgi bekliyorum. Ulaşmak istiyorum efendim.